MN_QYFer üç yüz elli.
Ama ben ben de.
Ay ben buna gideceğim. Bundan çıkmayacağım.
Ömer. Ben başka bir savaş oynuyorum.
Savaş
K O I C E C E C.
Elmiya. Sıçarsan da bana. Oğlum bir şey söyleme, giy üstünden. Oğlum bu ne lan?
Bir şey söyleyeceğim.
Ay üstünden giy, çok güzel. Çok üstünden giy. Mami üstünden giy, çok çok güzel. Üstünden giy. Bekle bir. Ona bas. Hayır.
Evet arkadaşlar açıyoruz.
Elmiyor geliyor.
Ne?
Bismillahirrahmanirrahim.
Hepimizi siyahla öldürecek.
Ne dedi?
Elmiyor.
Sen ne dedin?
Evet. Adana kim be ya?
Adana. O nasıl ne biçim?
Adana, Adana.
Gel şey hadi.
Evet arkadaşlar Adana'yı çıkarmaya başladım.
Gelmişsin gel.
Bir numaralı.
Biz de öne gidiyoruz hadi.
Oğlum bu kim lan? Var mı lan bu?
Ya telefon niye böyle?
Boş ver arkadaşlar. Geçecek biz bunu. Evet şimdi kuzenimle V S atacağız.
Koş şöyle. Şöyle.
Büyük ihtimal ben yeneceğim de.
Tamam geldim.
Gel. Kapıya gel.
Neredesin?
Bok.
Kapıya gel.
Bok.
Heh bu evde. Gel gidiyoruz.
Şimdi V S'ye geçiyoruz.
Sen niye gidiyorsun lan?
Evet arkadaşlar V S'ye geçtik. Şimdi başlıyoruz.
Armaya, armaya, armaya.
Keşke başımız olaydı.
Bunun düğmesi armaya, armaya,
Elmiyor.
armaya. El, M, A.
Ha. Hemen V S'ye geçecek.
Ömer gel burada.
Evet arkadaşlar V S'ye geçtik.
Ömer.
Kesinlikle Galatasaray V S Galatasaray değil.
Oğlum keşke giymeseydik.
Ömer.
Dörtlüğe giyseydik.
Kim alır yorumlara yazın.
Ha?
Dörtlüğe giyseydik.
Ömer gel buradayım. Lan ne diyorsun? Keşke dörtlüye girseydim.
Allah Allah.
Oğlum önümü bile görmüyorum.
Armaya mı? Ne yapıyorsun orada?
Ne oluyor?
Ve arkadaşlar ilk gol geldi.
Nasıl?
Hemen geçiyoruz arkadaşlar.
Kral. Ne?
İyi çıktı da devamını getiremedi.
Ben yokum.
İyi çıktı, iyi çıktı. Sağ kanatta Messi sağ kanattan çıktı.
Abi şimdi bitiriyor.
Bakayım çıkacak, çıkarmadı. Topu, topun, topun hakimiyeti bizde.
Geliyorum Ömer.
Rüdiger, Kimmich, Harry Kane'e geçecekken Mehmet Leit izin vermiyor.
Buna yazmış. Gerçek adamlar. Bunlar hiç görünüyor.
Messi, Messi yaktın bizi
Kanka sen,
Gel gel.
Messi.
sen neredesin?
Arkadaşlar Messi misin Ronaldo?
Bak gel gel beni takip et.
Sorduğum sorunun saçmalık seviyesi nedir ya?
Hadi. Gel.
Ne yapacağız?
Ömer sessiz ol Ömer. Ömer hayır. Amacımız kaçmak değil mi?
Nereye kaçacağız?
Ömer alttan kapısı buldum. Nasıl buldun? Gel gel. Ay ay.
O, o yemeyeceğiz yanında.
Hayır, Rivaldo. Rivaldo'dan aldık topu.
Ben de buldum ben değilim ki.
Hayır. Neymar Cucu.
Koşuyor.
Ha?
Nereye koşacağız?
Dümdüz.
Sen neredesin?
Ya gel.
Ya nereye diktin sen?
Beni getirsene oraya.
Ha? Nerede lan?
Tamam aynı yerde.
Kardeşim offside ya.
Ya yok yok.
Gösteriyoruz arkadaşlar. Görüyor musunuz offside?
Neresi olacak?
Gel. Ömer yavaş yavaş Ömer.
Hile kar.
Ya Ömer ya biraz.
Kalede Kobel var arkadaş, İsveçli.
Ha. Şimdi beni görüyor musun?
Nereye yattın sen?
Gidiyorum.
Gel.
Dik kardeşim.
Buraya gel.
Burası kapalı.
Gel buraya.
Arkadaşlar ben size hile var diyorum ya.
Gel. Ömer gel.
Şike var maçta, görüyor musun? Galatasaray Galatasaray şike yapıyor.
Ömer.
Gel.
Sol. Sola. Sola.
Neredesin?
Senin yanındayım.
Suyu falan alayım mı?
Açık kapı var burada.
Aman.
Arkadaşlar beleş gol kaçtı. Arkadaşlar kafamı.
Gel.
Burada da açık.
Oradan bir şut.
Gel. Gel.
Oba kaleci.
Neredesin?
Gel buradayım, sen neredesin? Gel şuraya git.
Gel buraya.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Adam bana çelme atıyor.
Kapının arkasına saklan.
<laughs> Sadece müdahale yapayım içeri yapıyorum.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Topu bana vermiyor.
Ses geldi. Ben burada duruyorum. Ses geldi.
Hadi.
Ben
Orada beleş golü kaçırdım var ya. Beleş golü kaçmasaydı. Gördünüz mü arkadaşlar? Şey var maçta. Arkadaşlar kadroyu değiştirin mi söyleyin yorumlara.
Abi ses gel.
Oğlum biz bu oyuna niye dörtlü giyiyoruz lan?
Bence iyi. Harry Kane'i koyabilirim birazdan arkadaşlar.
Lan ne bileyim. Senin ay.
Çünkü gücü az kalmış.
Gel çık.
Harry Kane, kuzenimde de Harry Kane var.
Gel çık oyunda biz dörtlü giyek lan.
Keşke öyle olmasaydı.
Şöyle lan.
Giy yine. Giy yine.
Bir.
Penaltı evet. Ay ne penaltı, serbest vuruş. Ahmet benim kafamı da karıştırma.
Şeyde biraz daha kalsın mı?
Vay bir Stoic.
Şut mu çekeceksin?
Ha?
Pas mı vereceksin?
Bir tanesi kalsın aslında.
Stoic.
Sol işte.
Ahmet hadi ya oyuncularım.
Ömer beni bekle ben de geliyorum.
Dörtlü var mı diye bakacağım.
Ahmet ne yaptın oyunu?
Son yirmi beş dakika var ya daha.
Dörtlü var mı?
<laughs> Oo hadi. Kimmich Kimmich.
Vay. Bak.
Ömer ben siz girme, ben de geliyorum.
Ahmet seyirciler bekliyor.
Dörtlüyü.
Kobel tuttu. Dik Kobel.
Icardi. Hayır. Icardi.
Serbestçe bir bıraktı.
Ömer sana bekle.
Harry Kane. Messi. Messi'den topu aldık mı? Oo, Messi ayağında çok iyi tuttu topu. Kimmich.
Ömer geliyorum.
Van Dijk. Messi.
Bekle.
Paula.
Kanka geldim.
Harry Kane.
Gel kanka.
Harry Kane direkten. Ana!
Çık. Çık.
Şu gole bak.
Ama güzel
Ayrılamaz.
Ha?
pas verdi. Paslar güzeldi.
Ayrılamaz.
Ya Kobel ya. Arkadaşlar ben Kobel'i değiştireceğim ya. Sağ şu Kobel'i var.
İyi ayıl.
Ha?
Onana koyayım mı arkadaşlar?
Onana var mı?
Evet arkadaşlar, Onana koydum. Atağa da şey koydum.
Ömer.
O O S'ye
En baştan çık, en baştan.
Benim adım çıkma çıkma kal. Kal.
O O S'ye şey koyak.
Ben de şunu
Ee, Bernardo Silva'yı ve devam edelim.
Ben iyi ay.
Vay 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 vay. Vay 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 vay.
Benim adım Hatice.
Çok da iyi. Ömer, ben vallahi bu adamı yoluna bayılmak.
Tabii olmaz.
Siz arkadaki sesleri aldırmayın.
Hadi yürüyelim, ışıklar niye açık? Işık olmaması lazım.
Oha.
Ay takip edelim.
Benim adım Hatice.
Abi bu bölümler değişik.
Hatice değil Hatice.
Aa! Ömer bu sefer yolda yürüyoruz.
Nasıl tuttu lan onu?
Yolda. Bu sefer yolda yürüyoruz. Yol.
Bu sefer yolda yürüyoruz. Hadi içeriye girelim. Burada ev olmamış lazım.
Oha. Ay Jude Bellingham ya.
Bölüm ikiye ışınlan. Işınlandım. Chapter iki.
Hayır hayır. Defansta kimse yok oğlum.
Ömer beni de bekle.
Chapter üç var mı?
Ya pas vermiyor ya.
Ömer beni de bekle.
Hayır hayır hayır. Ya beleş gol ya, beleş gol.
Maalesef ben geldim. Çıktın mı?
Aha. <laughs>
Yok.
Ondan da tutar diye düşündüm de direğe geldi.
Biz iki iki öndeyiz.
Lan. <laughs> Ya arkadaşlar görüyor musunuz? Hile var.
Ömer.
Onanu da mal çıktı ya.
Yok bu koltuk ya.
<laughs> Onanu yanındaki adama rovaşatı çekiyor.
Ya bu niye duramıyor?
Ha?
Hiç kimse girmiyor ki.
Ya bu ne ya?
Tamam Ömer, ben üçüncü bölüme gidiyorum. Chapter ikiye.
Chapter iki.
Ben çıktım. Başka bir oyun bulacağım.
Tamam bu. O sen neler yazdın?
Allah Allah.
Korku var mı?
Korku var mı?
Ter Stegen ya.
Ya korku oyunu diyor.
Arkadaşlar Maldini'yi alayım mı? Siz söyleyin. Hadi.
Korku var mı? Korku var mı?
Ya ben mal mıyım ya?
Korku var mı?
<laughs> Arkadaşlar Messi geriye çekiliyor.
Güzel. Ha ben yine.
Adam sağdan
Ben hapishanesinden kaçma hobi.
Hayır.
Ya ben oynayacağım. Oynarsa oyna.
Ama
arıyor, görüyor musunuz ya?
Benim adım Hatice.
Tamam Ömer, en iyi Hatice sensin ya.
Hatice değil Hatice.
ben diyeceğim ki bundan e, Dominik hapishaneden bundan bitirdim.
Hatice. Hatice.
Bunu ben bitiremedim. Gel bunu oynayalım. O da, da hapisten kaçma. Aynı.
Tamam ilk bunu bitirdik, biz bunu bitirmiştik.
Ya yeter ya.
Tek gel.
Adam kornerden
Gir. Seni bekleyeceğim.
Gidiyorum. Gidiyorum. Oh yeah.
Oy.
Gidiyorum.
<laughs> Aa dışarı tutmadı mı?
Bak şuna bak.
Oh yeah. Gidiyorum.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Gidiyorum.
Şiki görüyor
Adam değil mi?
Oh yeah.
musunuz ya?
Adam değil mi?
Gidiyorum.
Göbekli bak.
Gidiyorum.
Adama bak.
Göbekliye bak.
Şuna bak.
Birinci şahıs.
Uzatmalar yok arkadaşlar. Bir bir bitti. Beleş golle kazandı.
Birinci şahıs.
Ne böyle şey oldu?
Ben bunu yapacağım.
Benim arkadaşlar gördüğünüz bacak arasından.
Ben de gidiyorum.
Çünkü bu pro oyun.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı.
Yardım seni bekleyeceğim.
Görüşürüz.
Kanka bekle.
Yarınki videoyla. Bay bay. Bitti.
Ben pro oldum.